Merhaba değerli arkadaşlar, aynı adlı kanaldan ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Half-Life 2'nin We Don't Go to Ravenholm adlı bölümüyle birlikteyiz. Half-Life 2'nin en efsane bölümlerinden olan bu bölüm çok korkunç olmasıyla bilinir. Gravity Gun'ın kullanımının, yani Gravity Gun'ın şeyini yapan, patlamayalım, şuradan bir kaçalım. Yani Half-Life 2'nin gücünü gösteren bir bölümdür. Aynı zamanda bayağı ciddi ciddi korkunçtur ha.
For it was said they had become like these peculiar demons of but in whom no light may be
Kapatılıyor mu bu? Kapatılıyor. Ama açmakta fayda var. Gelin bakayım.
For the days of my life have vanished like smoke, and my bones are parched like ash, and let all my impurities be as fuel for that fire until nothing remains but the light alone.
Ana
May they become like dust before the wind. May the angels of God pursue them.
indir peder indir.
But who is this? Another life to save? I'll keep my eye on you. More than that, I cannot promise.
Bu kim? Kurtarılmayı bekleyen bir hayat daha mı diyor. Söz veremem diyor bir de üstüne üstlük. Burada çarpılacağımız garanti yani. Ne yapacağız? Gravity Gun'la bir olay mı yapacağız yoksa? Ne yapacağız? Gravity Gun'la elektriği mi keseceğiz? Bu ne? Hocam işkence odası mı kurdun? Ne yaptın Allah için ya? Ha ha ha. Vallahi güzel bölüm ha. Dur bakayım şununla kabloyu kesmeyi deneyeyim. Olmadı. Öyle bir şey olamaz zaten. O kadar da değil yani. Buraya atayım. Ya böyle de olmadı. Bu nedir? Buradan devam edeceğiz. Evet, evet. Şöyle ölün lütfen. Evet, buradan nereden devam edeceğiz? Şöyle mi edeceğiz? Aynen. Aynen böyle devam edelim. Yani burası secret level mı gene? Burada bir olay yok mu yani? Bu kadar mıyız? Allah Allah. Dur bakayım.
Aynen, şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Şunu itelim. Evet. Bu ne lan? Headcrab'in kalitelisi mi bu? Elektriği kestik. Aşağı inelim. Hadi lan oradan, sizinle uğraşacağım. Eyvah! Eyvah! Çok kötü şeyler oluyor. Yardım edin. Yaratık bir koydu, bir can kaldı. Sinir, nörotoksin. Nörotoksin vurdu. Direkt bir can bıraktı. Onlardan hasar yediğin anda geberiyorsun demek ki. Yani gördüğümüz yerde öldürelim.
Well done, brother. Make free use of my traps, but take care not to fall in them yourself. Behind you! In Ravenholm, you do well to be vigilant.
Uzaylıların terk ettiği korkunç bir yerde bir peder var burada. Peder kurtuldu. Kurtulmuş. Kendisi tuzaklar kurmuş. Hayatta kalmaya çalışıyor burada hala. Hocam buradan devam mı edeceğim ben? Sence buradan devam etmeliyim değil mi? Bunlar minikler. Hiçbir sıkıntıları yok. İnsan sağlığına çok zararları yok. Minyonlardan bir problem çıkmıyor. Vay. Gelin bakayım bir daha. Gel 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 gel. Hop. Yapamadık anasını satayım. Gebert şunları. Geber.
Tamam, iyi, hoş da. Nereden gideceğiz abi? İndir bakayım şunu. Hop. Orada bir olay var bak. Oraya bir kaçmamız lazım. O ayar çekmemiz lazım oraya. Şöyle bir gidelim. Hayır. Dur bakayım, dur. Ayarlayacağım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Oraya bir atlamamız şart bizim bak. Bak bak. Aynen abicim. Burada ne var? Burayı neden modellediniz lan? 3 tane vıttırı zıttırı vıttırı zıttırı vıttırı saçma sapan şey varmış. Başka da bir şey yok. Eyvallah eyvallah. Ne yapalım? İndir bakayım. Evet, devam edelim yukarılardan yukarılardan.
Better and better. I am Father Grigori. You have already met <laughs> my congregation.
Allah'ım. Hop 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 hop. Geberelim. Father Grigori. İyi adamsın ha.
It is you, brother. I apologize.
Peder.
No harm done. My bullets are not your concerns.
Şunu indirelim. Of. Ulan. İndiremedik vallahi, kaçtı. Neyse, devam edelim. Buradan değil. Buraya headcrab'ler üşüşmüş ya. Sonra burası karantinaya alınmış. Kaybolmuş. Burası yok olmuş yani. İnsan da kalmamış muhtemelen burada. Ne yaparsın? 10 mermisi kaldı.
Although they call me crazy, I care not, for thou art my helper, my strength,
Beni deli sanıyorlar gücümden, yaptıklarımdan, ondan bundan ötürü diyor. Geberin lan, çok hareket çekmeyin. Sadece geberin. Nerede lan bıçak? Burada bir yerde vardı. Ha. Getir bakayım, getir de. Allah Allah. Ha, geber. Nereye gitti o testere? Getir abi getir, lazım. Mermi kalmadı yaratıklarla çatışırken. Bu ne? Horde mu geldi? Ordu, yaratık ordusu mu geldi? Babaları gelsin oğlum, bu ne? Bayağı mutant yaratık. Bağırma lan. Evet peder, ne yapacağız şimdi? Evet peder. Tamam. Ya bura bayağı geri gitti ya. Evet geberdin. Burada da bir şey yok.
Geber. Siz de geberin bakayım. Böyle şeylerle uğraşamayacağım artık. Sıkıldım artık. Ulan dedim bir an için. Hani o ne lan, mutant yaratık mı o?
Here, brother. Come closer. You've stirred up hell. <laughs> Man after my own heart. Here I have a more suitable gun for you. You'll need it.
Evet evet, daha uygun bir silah veriyorum sana dedi.
Good. Now, keep it close. My advice to you is aim for the head.
Tamam abi. Kafaya nişan al dedi.
They come. There is no question by the word.
Geliyorlar dedi.
Move on and I will meet you at the church.
Ya ben o zaman gel bakayım. Ha bu nörotoksinliler, nörotoksinli büyük yaratıklar, büyük headcrab'ler, mutant headcrab'ler adamın anasını avradını ağlatıyor. Anladım. Tamam abi, major fracture detected. Ulan anasını satayım ya. Baştan mı yürüyeceğiz bütün yolları? Ne yapacağız? Ne yapacağız reis? Gel lan buraya. İnsan gibi atla şunun içine ya. Adamlar boşuna mı yapmış o kadar modellemiş. Yükle şuradan canları manları. Gelin lan. Gel lan buraya. Gel. Ananın. Buradan nereye? Bakalım şöyle. E abi. Tamam eyvallah. Yani buradan buraya tamam. Boş kutulardan bir şey çıkacağını sanmam.
He, gel bakayım gel. Gel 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 gel. Oba. Ananın geberin lan. Bak ikidir nişan alayım diye sağa tıklıyor. Hiç hoş değil. Bayağı adamlar korku bölümü yapmış. Bu ne lan öyle? Yaşıyor mu lan o? Vallahi yaşıyordu ha. Buradan devam edelim. Atla atla. Zaten başka işin mi var senin? Şöyle bir save alalım. Gel. Bu ne? Orayı niye modellediniz dayıcığım? Burada bir olaylar olaylar olacak gibi ha. Benden size söylemesi ha. Gel. Yavru. Neyse ne ya, devam edelim. Abi. Ananın. Of of of.
Gel. Aç bakayım şunu. Açıl susam açıl. Lan o cihazı nasıl açacağız? Lan o cihazı nereden açacağız ya? Bunlar minik headcrab'çikler. Bunlar sıkıntı şunlar. Kaçma lan. Ulan Magnum pistol. Üf.
Warning. Toxin levels detected. Emergency. User death imminent. Vital signs are dropping.
Ula geberiyorduk, az kaldı ha. Şuradan bir yukarı çıkılıyor, onu görebildim. Şuradan bir girelim. Buradan girmenin bir manası yok. Buraya bir girelim. Aynen buradan. Buradan dışarıdan. Abi buradan da değil. Evet. Bak, buradan. Bir dakika. Aha buradan buldum. Buldum buradan. Evet. Böyle bir git bakayım. Beni rahat bırak. Buradan şuraya, buraya. Buradan şuraya. Şuradan bir itemlar alınsın. Böyle aşağıdaki hayvanlara, mahluklara böyle bir fırlatalım. Şimdi peki oradaki cihazı buraya nasıl çekeceğiz? Ama bölümü burada bitirmek zorundayım değerli arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi unutmayın.